33. testimizin son sorusundayız gençler. Bize Halide Nusret'le ilgili hangisi söylenemez diye soruyor. Ne yapacağız? Cümleleri bularak devam edeceğiz. Sanat anlayışında az da olsa değişim görülmektedir. Şimdi şurada hemen benim gözüme bir sapma kelimesi çarptı. Aydınlık Kapı, Aşk ve Zafer adlı eserlerinde ise roman anlayışında küçük bir sapma olur. Bu cümle benim bunu söylenebilir olarak kabul etmem için yeterli. Çünkü sapma ne demek? Değişim demek değil mi? Az da olsa, hatta onu da yazmış zaten. Küçük bir sapma demiş. Az da olsa bir değişim görülüyor demek ki. Romanları kendi yaşamından kesitler içermektedir. Romanları kendi yaşamından kesitler içeriyor mu acaba? Genelde yo, hayattan kaçış, güzel, şiirsel, romantik dünya ama kendi yaşamıyla ilgili bir şey söylemiyor. Dolayısıyla ben 2'yi söyleyemeyeceğim belli ki. O zaman 2 olan cevapları tutacağız. 2 olmayanları şöyle hemen eleyeceğiz. Zaten sadece de bunda yokmuş. Ama bir söylenebilir olduğuna göre hemen şu A'yı da atayım ben. Bu da bizi bir bıraksın bakalım. Döneminin toplumsal yaşamını başarıyla yansıtmıştır. Şimdi sosyal gerçekçiliğin revaçta olduğu bir dönemde kaleme alınan bu iki romanda yazar bu akımlara mesafelidir demiş. Bu dönemden sonra romanlarında realizmin etkisi sınırlı da olsa görünür demiş. Şiirsel romantik ifadelerden bahsetmiş ama toplumsal yaşamını başarıyla yansıttığını söylememiş. O zaman 3'e de değinilmemiş. 3 de çıkarılamaz. Demek ki cevabımız Ceyhan olacak. Hemen ben 4'e de bir göz atmak istiyorum. Şunları da yollayalım. İlk eserlerini gerçekçilikten uzak bir anlayışla oluşturmuştur. Bu niye söylenebilir? Bakın. İlk kurgusal eseri, bir kere zaten kurgusal diyor. Aslında burada çıktı bile. Külliye'den itibaren romantizm tercih etmiş. Gerçekten çok güzel, şairane olanı aramıştır. Halide Nusret'e göre roman gerçek hayattan kaçıştır. O zaman dolayısıyla gerçekçilikten uzak bir anlayışla oluşturulmuş değil mi ilk eserleri? Yani de 4'de çok rahat bir şekilde söyleyebilirim deyip 33. testte de bay bay diyoruz.